Oo da.
Görev tamam. Kazandı. Kan.
İyi. YouTube'a yükle. YouTube'a yükle.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yükle ya, ne olacak ama.
Görev tamam. Kazandık. Kan.
Oynamayı unuttum vallahi amına.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Henüz ölen yok.
Ya. Ama ya manyak rezil ettim ha. Aa, tutmuyor tutmuyor, attım. Tutmuyor. Allah çarpsın, kaç canın kaldı? Vallahi tutturamıyor.
Son bir dakika.
Hadi gel buraya.
Henüz ölen yok.
Amına kodumun 80. Al işte belli amına koyayım. Daha yüze amına kodum sen lan gözünün önündesin vuruyor.
Görev tamam. Kazandı. Kan.
Öldüremiyor. La oynamayı bilmiyorsun amına koyayım. İllegal kralı, illegal avcı da bakalım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bana salak diyenlere anasının amını sikeyim. Ne? Allah granajere kas. Ya ne granajı amına ya.
Görev tamam. Kazandı.
Abi GreenArgen kas.
Kral benim. Kan.